Türkiye, Almanya'da düzenlenen 2024 Avrupa Futbol Şampiyonası'na hızlı bir başlangıç yaparak Gürcistan'ı 3-1 mağlup etti. Turnuvanın F grubunda mücadele eden Ay Yıldızlılar, son derece çekişmeli geçen maçta 3 puanı hanesine yazdırmayı başardı. Dortmund'daki Signal Iduna Park'ta oynanan maç, zorlu hava şartlarına rağmen büyük bir heyecanla izlendi. Türkiye adına golleri 25. dakikada Mert Müldür, 65. dakikada Arda Güler ve uzatma dakikalarında Kerem Aktürkoğlu kaydetti. Gürcistan'ın tek golü ise 32. dakikada Mikautadze'den geldi. Yağmur nedeniyle kayganlaşan zeminde her iki takım da birçok gol pozisyonuna girdi. Maçta her iki takımın da birer şutu direkten dönerken, izleyiciler adeta nefeslerini tutarak maçı izledi. Dortmund'da yaşayan ve maçı izlemek için şehirde toplanan Türk taraftarlar, yağmura rağmen coşkularından ödün vermedi. Şiddetli yağmur nedeniyle genel toplanma yerleri kapatılınca taraftarlar, maçı kafe ve restoranlarda izlemek zorunda kaldı. Ancak bu durum, vatan sevgisi ve heyecanlarını azaltmadı. Maç başlamadan önce hep bir ağızdan İstiklal Marşı'nı okuyan taraftarlar, "Türkiye, Türkiye" sloganlarıyla takımlarına destek verdi. Türkiye'nin attığı gollerde büyük sevinç yaşayan taraftarlar, maçın ardından araçlarıyla şehirde galibiyet turu attılar. Teknik direktör Vincenzo Montella yönetimindeki Türkiye, bu galibiyetin ardından ikinci maçını 22 Haziran Cumartesi günü saat 18'de Portekiz'e karşı oynayacak. Türk futbolseverler bu maçı da büyük bir heyecanla bekliyor. Türkiye'nin Avrupa Futbol Şampiyonası'na böyle güçlü bir başlangıç yapması hem takım hem de taraftarlar için büyük bir moral kaynağı oldu. Tüm gözler Portekiz maçında alınacak sonuçta olacak.
Neler söylemek?
Ay, çok gururluyuz, çok mutluyuz. Harika, yaşasın Türkiye.
Başarıların devamını diliyoruz.
Başardık, başardık, aldık.
Gurur duyucu. Çünkü benim için önemli olan Müslüman bir ülke kazandı.
Bugün Türkiye'de biz de burada hakkını verdik abi. Görüyorsunuz değil mi herkesi? İnşallah bir dahaki sefere de daha güzel olacak. Herkesi bekliyoruz dediğimiz gibi bizim şu an burada tek derdimiz Türkiye'nin kazanmasıydı. Herkes mutlu oldu, biz de mutlu olduk.